Ay Nazire, tekrar tekrar geçmiş olsun. Allah korumuş vallahi. Ama sen hiç merak etme, ben varım, kızlar var. İlgileniriz Berat'la.
Sağ olasın komşum, iyi ki varsın. Sen olmasan aklım hepten burada ha.
Gidiyor musun Nazire teyze?
Ay gideyim kuzum, geç bile kaldım. Sevgi, Allah razı olsun.
Güle güle, güle güle, hiç merak etme sen. Biz sık sık yoklarız Berat'ı.
Anne, Berat'a ne olmuş ki?
Ay sorma, yaralanmış.
Ne? Nasıl yaralanmış?
Mahallede kavgaya mı tutuşmuş ne? Birileri de bıçak çekmiş, o da Berat'ın eline denk gelmiş.
Hay Allah'ım.
Bu iğrenç mahallede her şey olur. İt kopuk dolu her yan.
Dün o yüzden yoktu demek ki durakta. Çok mu kötüymüş eli?
Dikiş atmışlar, bir hafta oynatmayacakmış. Minibüs de kullanamaz şimdi.
Ben gidip bakayım o zaman.
Dur yavrum, uyuyormuş şimdi. Öğlen gidersin, hem yemek falan da götürürsün. Ben de bir çorba yaparım. Ha?
Anne sen çorbayı yap, ben yaparım.
Tamam o zaman.
Oh! Gel keyfim gel.
Bahar, hoş geldin.
Şşt, kalkma kalkma otur. E sen niye içeride rahat rahat dinlenmiyorsun?
<laughs> Ne bileyim öyle içeride canım sıkıldı. Biraz hava alayım dedim. Hem buradan gelene geçene bakıyorum.
Bir ver bakayım eline. İyi, canın çok acıyor mu?
İyiyim ben.
Dikiş de atmışlar.
Acımadı bile.
Ya peki Berat kim yaptı? Ya niye kavga ediyorsun ki?
Boş ver ya, konuşmaya bile değmez.
İyi, peki. Ben çorbayı hazırlayayım da getireyim.
Ya zahmet olmasın.
Ay ne zahmet, hemen hazırlayıp geliyorum. Hı? Çorba da hazır.
Eline sağlık. Niye zahmet ettin ki?
İyi, ne zahmeti canım. Limon da ister misin?
Yok, iyi böyle.
İyi de sen nasıl yiyeceksin? Diğer eline içebiliyor musun?
İçerim içerim.
Berat dur, yapamayacaksın. Ben içerim en iyisi. Kay bakayım sen.
Sağ ol.
Al bakalım.
Alo, kardeşim ne haber?
Peçete alıp geliyorum.
İyidir kardeşim. Sefer bitti. Sen nasıl oldun?
<laughs> Ne olsun işte, uzattık bacakları yatıyoruz.
Keyfin yerinde ha? İyi. Bak ne diyeceğim, birazdan sana uğrayacağım. Bir şey istiyor musun?
Canının sağlığı kardeşim ya, buyur gel. Tamam hadi bekliyorum. Tamam hadi görüşürüz.
İyi hadi eyvallah, görüşürüz.
Arkadaşım mı geliyor?
Arkadaş değil. Arkadaştan öte. Kardeşim sayılır. <laughs> Gelince tanışırsınız.
Olur. Hadi sen soğutma bakayım çorbanı. Ben ocağı unuttum galiba.
Her şerde bir hayır var derler de inanmazdım ya. Ay canını sevdiğim.
Bitti işte.
Bulaşıkları da mı yıkadın?
Ay, ne olacak canım, 5 dakikalık iş. Baksana bu da üstümde kalmış zaten. Berat, bu arada annem akşama kuru fasulye yapıyor. Sen seversin.
Ya çok severim de Bahar, ben mahcup oluyorum ya, size zahmet oluyor. Olmuyor böyle.
Niye olmasın canım? Hay aşk olsun Berat. Hem yabancı mıyız biz? Hem Nazire teyze seni bize emanet etti. Bu arada ben çayı demledim. Arkadaşın gelince içersiniz artık. Ben de bir dahaki sefere tanışırım. Geç oldu. Ben gidip anneme bakayım. Kendine dikkat et. Görüşürüz. Berat. Gidiyorum ben.
<clears throat> Pardon ya, ben dalmışım bir an. Ne diyeyim, eline sağlık. Sevgi teyzeye de eline sağlık dersin artık.
İyi tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz. Oldu mu şimdi böyle? Evli gibi. Çok güzel oldu.
Allah seni makine diye battı her yer, battı. Allah'ım sen yardım et. Dur, dur Allah'ın cezası dur. Vallahi durmuyor bu. Ne yapacağım? Her yeri su basacak bana.
Allah'ım, kızlar da yok, ne yapacağım? Cevriye! Cevriye! Cevriye koş! Cevriye! Cevriye koş! Koş! Koş, evi sular seller götürüyor Cevriye! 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 Evde yok bu da, yandım ben. Yandım, mahvoldum ben.
Sevgi teyze ne oluyor?
Koş oğlum koş! Evi sular seller götürüyor, bir yardım et ne olur.
Tabii.
Çamaşır attıydım makineye. Kaç yıllık makine tabii bozuldu. Buralara bir şey olmuş galiba. Bana da sıkışmış. Kapatamıyorum oğlum.
Tamam vanayı kapatalım Sevgi teyze, merak etme sen.
Gel.
Hadi.
Bu işte kapatamadığım musluk. Al oğlum. Dönmüyor lanet şey. Ne yapacağız? Olmuyor mu oğlum?
Sıkışmış vallahi olmuyor. Ah, sen bir de bana İngiliz anahtarı getirir misin Sevgi teyze?
Al oğlum. Ay oğlum! Oğlum!
Anne!
Anne!
Hay Allah'ım. Anne!
Gel gel. Sorma başımıza gelenleri.
Anne yine mi makine bozuldu?
Su bastı her yeri.
Hallediyorum, hallediyorum.
Anne, ana vanayı kapattınız mı?
Sıkışmış.
Anne inanmıyorum sana.
Kapandı. Bahar! Gel gel, kesildi su.
Oldu mu?
Oldu galiba. Hallettim tamam.
Su ben ana vanayı kapadığım için kesildi. Anne, ana vana dışarıda ya.
Unuttum kız ben onu.
Teşekkür ederiz.
Siz bitirene kadar ben bir çay koyayım da içerim o zaman.
Boruyu onardım da musluk bitik. Musluğun değiştirilmesi gerekiyor. Birader ne yaptınız bu vanayı anlayamadım ki. Darbe almış gibi sanki. Birisi bir şey mi yaptı? Tamir etmeye falan mı çalıştı?
Ben uğraştım biraz.
Bacım tamam da keşke bilmediğin etmediğin şeyle uğraşacağını çağırsaydın beni hemen. Bak mahvetmişsin.
Bilmeyince öyle oluyor işte.
Ne olduysa oldu kardeşim. Sen değiştir musluğu.
Elinize sağlık. Ben kalkayım artık.
Usta sen bir saniye bekle, ben hemen geliyorum.
Ben geçireyim seni.
Oğlum, hani şu makineden anlayan bir arkadaşım var dedin ya. Onu da bir ara gönderiver, olur mu?
Gönderirim yenge, merak etme sen. İyi günler.
İyi günler.
Anne, sende hiç para kaldı mı?
Var biraz var. Sabah Nazire'den borç almıştım. Cüzdanı kap da koş. İnşallah çok demez.
Ne kadar tuttu usta?
100 versen yeter. Cüneyt Bey'den alırdım aslında.
Gerek yok. Eline sağlık.
Sen de sağ ol. Cüneyt Bey'e saygımız sonsuz. Ne zaman bir ihtiyacınız olursa arayın.
Tamam. Güle güle.
Aa usta para.
Tamam ben verdim.
Kemal, olmaz öyle şey. Ne kadar ödedin?
Ya önemli değil.
Çok zenginsin galiba. Bak söyle, yoksa vallahi peşinden koşar sorarım.
Tamam. 20 lira verdim.
Aa iyi, azalmış. Al. Çok teşekkür ederim.
Hiç gerek yoktu. Yani arkadaşız sonuçta değil mi? Aramızda lafı mı olur?
Arkadaşız tabii. Ama ikimizin durumu da aynı. Ya zaten kazandığımız 3 kuruş para. Bir yandan okul, bir yandan iş. Canımız çıkıyor. Kemal, senin emeğinle kazandığın her kuruş benim için çok değerli. Sağ ol. Düşünmem bile yeter.
Ne demek?
Sen bugün çalışmıyor musun?
Sefer bitti, minibüsü servise bıraktım.
İyi yapmışsın. Yoksa yine bir dağ başında kalabilirdin.
Kemal, telefonunu unutmuşsun oğlum.
Sağ ol teyzeciğim.
Bir çay daha içer misin?
Yok, ben gideyim artık.
Gömleğin de rezil oldu.
Evet ya, yepyeni gömleğin bizim yüzümüzden mahvoldu.
Neyse canım, boş ver. E ben kaçayım artık.
Ben geçireyim seni.
Merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk anne.
Kader, bugün seni gördüm sandım ama.
Ha, nerede?
Minibüsle giderken yolda. Sarı blokların orada. Ama yanılmışım. Yani kızın üstünde başka bir şey vardı.
Benzettin herhalde. Neyse benim ders çalışmam lazım. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Abla ben gidiyorum. Geliyorsan bekle.
Yok sen git. Mağazada tadilat devam ediyor. Hem dersim de yok bugün.
Abla.
E hadi Kader. Geç kalacaksın dershaneye.
Ya abla şey. Ya benim param bitti de.
Paran mı bitti? Kızım daha dün ablan 20 lira vermedi mi sana?
Ya verdi de dershaneden para istediler anne testler için.
Nasıl iş anlamadım ki ben. Dünya kadar para veriyoruz dershaneye, bir de test parası mı istiyorlar?
Tamam anneciğim. Hallederiz. Üzülme sen. Adam gibi hazırlasınlar da şu sınava. Ne kadarsa ödeyeceğiz tabii. Yeter mi bu?
Hı hı. Sağ ol. Neyse ya hadi görüşürüz.
Anneciğim üzülme. Bak ben çalışıyorum zaten. Canım annem benim. Üzülme Bakayım.
İyi günler. Ayakkabı sıktı da.